İlk çıktığımızda aslında ben çocukların çıkamayacağını hiç düşünmedim. Yani çıkmadıklarını hiç düşünmedim. Onların da işte çıktıklarını düşündüm. Hatta kendi kendime yardım ne saat gelecek, hani ne saat aşağıya ineceğiz, hani bir taraftan çocuklar var, çırpınıyoruz, inecek yer yok falan diye düşünürken oradan yoldan geçenlere çocuklar var önde dedik. Bakar mısınız çocuklar yok dedi. Nasıl yok diye tabii biz bağırmaya başladık. Çocuklar var ısrarla. Çocuklar yok, çocuk falan yok dediler. Dedik ki herhalde yoldan geçenler hastaneye götürdü. Yani bir şey var. Aşağı indiğimizde enkazı gördüğümde şok oldum. İnanamadım. Yani o koskoca binanın kum yığınına döndüğünü gözlerimle gördüm ve inanamadım. Yani nasıl böyle bir şey olabilir? Saatlerce enkazın üzerinde yattık. İsimlerini çağırdım. Hiç ses duymadım. Hiç ses duyamadık. Elimizle çekmeye çalıştık. Zaten çekebileceğimiz bir şey değildi. Büyük bir beton vardı üzerinde. Yapamadık. Etraftan geçenlere seslendik. Birkaç kişi yardıma geldi. Yine yapamadık. Çekemedik. Hiçbir şey kaldıramadık. Sonra yan tarafta beklemeye başladık. Uzunca süre bekledik. Sonra kan bankasına geçtik. Çok dondurucu bir soğuk vardı. Ve orada yine saatlerce o bekleyiş, o çaresizlik, enkazın önünde bekleme ve hiç kimseyi görememe. Ama insan umudunu hiç kaybetmez. Yani son ana kadar ben hep canlı çıkacaklar diye düşündüm. Ki Serinimiz Perşembe'yi Cuma'ya bağlayan sabaha doğru bulduk. Ama cenazesini 10.30 gibi aldık Cuma günü. O ana kadar hep canlı çıkacağını düşündüm. Yani kolunu gördüğümde dahi otobüse gidip Kıbrıs'a mesaj yazdım arkadaşlarıma. Dedim ki Antep Hastanesi'ni tekrar arar mısınız? Serin oradadır. Çünkü çok da bilgi kirliliği vardı. Eşim Kıbrıs'tan Adıyaman'a gelmeden önce bir tanıdığımızı aradılar ve dediler ki Serin Antep Hastanesi'ndedir. Konuştuk. Tamamdır. Size bilgi vereceğiz.
Böyle bir bilgi bize geldi. Sonra yine Kıbrıs'tan bizi aradılar. Dediler ki Adana Hastanesi'nde olabilir. Çok benzeyen bir çocuk var. Ben oraya çok yakın bir arkadaşım vardı Adana'da. Hemen onu gönderdim. Çocuk Suriyeli çıktı. Serin değildi. Sonradan vefat etmiş zaten. Böyle haberler de geldi. Hep bir umuttu yani bizim için. Son ana kadar bekledik. Fakat olmadı. Zaten o binadan sağlam çıkmak mümkün değildi. Bizim sağ çıkışımız da aslında binanın yıkılış şeklinden dolayı. Yoksa kendi olduğu yere çökmüş olsaydı biz de sağ çıkamazdık. Dönerek öne doğru düştü. Arka taraftakiler kurtuldu. Şimdi uzun bir süreç aslında bizim için yıpratıcı da. Şimdi 26 Nisan'da tekrar duruşmamız var. O güne kadar bilirkişi raporu gelecek. Bilirkişi raporu geldikten sonra dava biraz daha şekillenecek. Çünkü bu dava aslında çok böyle tanık davasından çok, hani olayı görenlerden çok teknik bir dava. Dolayısıyla bu teknik rapor bizi daha ileriye götüreceğini düşünürüm. Bizim de lehimize olacak. Çünkü gerçekten binanın yapısal olarak sorunu vardı. Ve bu bina 2001 yılından, daha doğrusu aslında 93 yılında yapılmaya başlandı. İşte belli bir süre ara verildi bazı sebeplerden dolayı. 2001 yılında otele çevrildi. Tabii otele çevrilirken bir sürü sahtekarlık yapıldı. Gerçek anlamda sahtekarlık yapıldı. Sahte evrak düzenlemesi var. Ve apartmandan otele çevrilirken herhangi bir statik hesap yapılmadı. Dolayısıyla binanın taşıyıcı yük sistemlerine yük bindi. Bu zaten başlı başına aslında o binanın nasıl ayakta kaldığı sorusunu gündeme getiriyor. Yani bugüne kadar nasıl o bina ayakta kaldı? Çünkü durmadan üzerine yük yüklediler. İşte en son giydirme yaptılar, dış kaplama yaptılar. Oda sayısı, kapasite sayısı artırıldı. Kaçak kat çıkıldı. Ve maalesef bu bina Adıyaman Belediyesi'nden 50 metre uzaklıkta olan bir bina. Kaçak kat yapıldığı belli. Yani şunu demek istiyorum. Bir taraf İsias sahipleri artı fenni mesuller dediğimiz mühendisler, müteahhitler, mimarlar. Diğer tarafta belediye kanadı var. Şimdiki amacımız kamu görevlilerinin de bu sürece dahil edilmesi. Bizden kurtulamayacaklar.
Yani şu ana kadar Adalet Bakanlığı'ndan da bunu talep etmiştik. İçişleri Bakanlığı'ndan izin şartı çıkması lazım. İzin şartını tam 11 aydır bekletiyorlar. İsimler tek tek belli olmasına rağmen. Aslında ne demek istiyorlar? İddianamede bu isimler belli. Zaten iddianame basına sızdı. Zaten artık aleni de duruşmalar başladı. Dolayısıyla siz bir yolunu bulun ve gidin. Bunu demek istiyorlar aslında. Şu anda elimiz kolumuz bağlı. İçişleri Bakanlığı'nı bekliyoruz. Ama ben vereceklerine inanıyorum. Çünkü geçtiğimiz haftalarda hem AK Parti hem de MHP'den yani şu anda iktidar partileri derneğimizi ziyaret ettiler. Onların da tek dileği adaletin yerine gelmesi. Eğer adaletin yerine gelmesini istiyorlarsa ve bu dileklerinde samimiyseler, adalet demek zaten adil bir karar çıkması demek. Şimdi 72 canın bedelinin, masum çocukların, gençlerin, Türkiye'nin aydınlık yüzü olan insanların canının bedeli 3-4 yıl olabilir mi veya 6-7 yıl? Mümkün değil. Yani böyle bir adil karar yok. Yani bir karar olabilir bu ama başına adil koyamazsınız.